Arabayla gitseydiniz baba ne güzel geze geze.
Oğlum yorgunluk 4 gün için.
Adana'dan sonra ne yapacaksınız? Sefalet.
Araba kiralayacağım. Belki Antalya'dan döneriz uçakla.
Vermezsin ki anahtarı, ben bırakayım sizi havaalanına.
Yok öyle şey. Okulu mu asacaksın yoksa? Tamam, program belli oldu.
Okulda hayat kalmadı artık baba. Sembolik gidip geliyoruz.
Araba yok, uzatma. Kuşları da unutma sakın.
Unutur muyum baba?
Aa, aklımız kalmasın. Nazan!
Hadi anne!
Nazan!
Geldim geldim.
Her gün amcana telefon et.
Tamam sahip.
Hamburger falan yeme dışarıda sakın. O kadar yemek yaptım.
Yerim sahip.
Aklımız burada kalmasın. Önemli telefonları oraya yazdım bak.
Ezbere biliyorum hepsini anne. Sen de artık.
Ha ezbere. Unuttuk şirkete telefon edip babaannelerin telefonu sorduğu günleri.
Aman oğlum, en önemlisi anahtar, unutma. İstersen Cafer'lere bırakalım bizimkini.
Oo iyi valla. Tam çocuk muamelesi.
Öyle çilingir falan getirmeyelim.
Suları açık bırakma.
Ha öyle foş foş tıraş olmak yok. Menba suyu değil o.
Bedava da vermiyorlar.
İyi ki söylediniz. Hadi hadi siz geç kalıyorsunuz hadi.
Aa, itme bizi öyle ya. Başından mı sepetliyorsun?
Aman oğlum, saatini kur yatarken. Bir şey unutmadık inşallah Şükrü.
Bakalım bir daha.
Aldım aldım her şeyi.
Hiç değişmez. Annem yola çıkıyor tipik.
Lambaları da açık bırakma sakın.
Aman oğlum.
Tamam sahip anlaşıldı. Hadi yürüyelim.
Söylemeyelim mi oğlum bunları?
50 kere de söylenmez ki baba.
Kapıyı mutlaka üstten kilitli oğlum giderken.
Biliyorum anne biliyorum.
Of pof yok beyefendi. Sıktık mı sizi? Ablana da söyle bunları gelince.
Söylerim.
Kuşların yemi.
Ben söyledim onu.
Yarın Hacer Hanım gelecek zaten, o biliyor.
Evi dağıtma.
Aman oğlum, bıraktığım gibi bulayım.
Anlaşıldı sahip hadi.
Kursu da asma bak sakın.
Asar mıyım baba?
Bilge gelince haberimiz olsun, bizi arayın.
Tamam vallahi siz insanı aptala çevirirsiniz. Bu kaçıncı anne?
Şükrüleri mi aradın?
Çıkmışlar herhalde. Çalıyor, cevap veren yok.
Hadi bakalım, hayırlısıyla gitsinler. Kıskandım vallahi. Biz niye gitmiyoruz seninle bir yerlere Şevket?
Gideriz. Zeytinyağı işi var. Atlarız arabaya Edremit, Ayvalık, Bodrum dolaşırız.
Hadi bakalım.
Şükrü'ye bir çalışma şevki geldi son günlerde ama Allah bozmasın. Ara sıra okşamak lazımmış adamı.
Aman bir daha olmasın öyle şeyler. Ne tadımız kalıyor ne tuzumuz Şevketçim.
Takılıyorum canım. Kapıcı mı?
Hacer olabilir.
Erken geldi.
Evet, nasıl oldu? Her seferinde bin türlü mazeret bulur.
Aa Nimet. Hayrola Nimetciğim?
Şaşırdın değil mi? Özür dilerim sabah sabah.
Estağfurullah Nimet Hanım, buyurun.
Ay çok özür dilerim Şevket Bey. Sizi de rahatsız etmek istemez ama içim yanıyor, ne yapayım?
Ağlama Nimet, aa.
Nasıl ağlamam, dayanamıyorum artık. Öldürecek beni bu Raşit kıskançlıktan, öldürecek.
Bırakın artık şu saçma sapan kıskançlıkları Nimetciğim. Gel otur şöyle gel. Hadi.
Buyurun, buyurun şöyle.
Allah belasını versin onun. Ne saçması şekerim, meğer ne canavarmış.
Şevket kolonya ver.
Nerede o?
Aynanın önünde.
Ha.
İstemiyorum, tahammülüm kalmadı o adama. Gebersin inşallah.
Nimetciğim sakin ol lütfen.
Ah.
İstemiyorum, gebersin.
Ver ver.
Taciz bu, taciz bana yaptı.
Tamam.
Taciz mi?
Dök avuçlarına dök.
Tamam tamam.
Sizi de huzursuz ettim sabah sabah. Ama ne yapayım, başka da derdim açabileceğim kimsem yok.
Aç Nimetciğim aç, rahatla.
Rahatla rahatla.
Ah bana ne laflar, geberesice tahta kafa. Ne eziyet sabaha kadar. Hakiki canavarmış.
Nerede şimdi o?
Şirkete gidiyorum dedi, ne bileyim. İnanılmaz ki lafına.
Şirkete mi gitti? Bulurum ben şimdi onu.
Aman istemem, benden uzak dursun.
Bulurum bulurum.
Gitsin nereye giderse.
Olur olur.
Gel canım gel.